Videomuza hoş geldiniz çocuklar. Geçtiğimiz hafta ne söz vermiştik? Ne demiştik? Haftaya yine bir premium videosuyla karşınıza çıkacağız demiştik ve geldik. Şimdi buradayız. Yine ben, yine bir başkası var. Hesabında olduğum bugün e, yine talihli bir kişinin premium hediyesini vermek üzere burada buluştuk. Şimdi çocuklar, aslında arka planda ne var biliyor musunuz? Ben bu ay, yani geçtiğimiz hafta tam dört kişiye premium verdim. Bir de Game Pass olmak üzere tam beş tane hediyeyi teslim ettim. Niye? Üzerimdeki bu yükü bir an önce atmak istediğim için hızlı hızlı, siz de çok beklemeyin diye hediyelerinizi birer birer teslim etmeye çalışıyorum. Şu an sunucuda son iki kişi kaldı premium hediyesini almayan. Onları da önümüzdeki hafta verdikten sonra tamamen bu yükü sırtımdan atmış olacağım. Tabii listede adı olup da daha henüz sunucuya gelmemiş olanlar var. O yüzden onlar için yapabileceğim hiçbir şey yok. En başından da dediğim gibi sunucuya geleceksin, beni bulacaksın. Moderatörlerimiz var orada. Onlarla görüşeceksin. Onlar da bana söyleyecekler. Abla böyle böyle bir durum var. İşte premium e, kazanmış kişi buraya geldi diyecek. Biz de onun da hediyesini almak için orada işlemleri yapacağız. İşlemlerini başlatacağız ve hediyesini teslim edeceğiz. Ama şu an benim üzerimde olan, yani sözünü vermiş olduğum iki kişi var. İki kişiyi de verdikten sonra tabii Game Pass hediyeleri devam ediyor. Şöyle devam ediyor. Bizden premium alanlar işte bu yorumlarına e, devam ettikçe, şöyle söyleyeyim, hani bildiğiniz gibi bu yorumlara atıp da benden kalp alıyorsunuz ya, işte belli bir müddet sonra eğer yorum atmayı bırakırsanız, işte benden kalp almazsanız bu e, en iyi yorumcu rozetini kaybetmiş oluyorsunuz. O yüzden bu Game Pass hakkınızı da kaybetmiş oluyorsunuz. Bunun böyle bir şey olmasını ben de istemiyorum. Çünkü burada bir emek harcıyorsunuz. Bu emeğinizin de karşılığını ben vermeye çalışıyorum. O yüzden pes etmeyin çocuklar. Premium'u aldınız. Bundan sonra da e, Game Pass hediyeleriyle devam edeceğiz. Yani bu neydi? Araba hızı paketi. Şöyle bir şey de söyleyeceğim. Şimdi speed isteyen var, istemeyen var. Bana mesela geçenlerde abla ben speed istemiyorum, işte bana müzik paketi hediye eder misin onun yerine? Tabii hiçbir sıkıntı yok benim için yani. Benim için fark etmiyor. Onu vermişim, onu vermişim, fark etmiyor. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez benim için. Onu değil de ben bunu istiyorum dediğiniz takdirde ya sen niye bunu istiyorsun? Hayır, benim belirlediğim şeyi alacaksın diye böyle bir dayatma yok. Hangisini istiyorsan onu alırsın. Tabii ki bu büyük villalar hariç. Onlar hariç. Ha, bir de araba paketi isteyenler var benden. Çocuklar fazla açılmayın. Açılmayın. O kadar yok bende. Vallahi Karun gibi zengin de değilim yani. Elimden geldiği kadar sizi mutlu etmeye çalışıyorum. O yüzden belki ileride, bilemiyorum. Şu anda sözünü vermiyorum. Eğer kanaldan bir şey kazanırsam, kazanmaya başlarsam söz, o zaman dağıtırım. Ama şu an kendi cebimden, kendi bütçemden her şeyi karşıladığım için ne yapıyorum? Kendimi aşmayacak şekilde hediyeler vermeye çalışıyorum. Zaten bu şekilde de sizi mutlu ediyorum yani. Bence ben öyle düşünüyorum. Çünkü E, premium verdiklerimi hepsi gerçekten o kadar çok seviniyor, o kadar çok mutlu oluyor ki onlar mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum. Yani geri dönüşü çok güzel oluyor bu hediyelerin. Devam, devam, bitmedi, bitmedi. Listede adı olanlar gelin. Gelin hediyenizi almak için gelin, siz de gelin. Yani emekleriniz boşa gitmesin. Bunun gibi, yani sizin gibi o kadar çok kişi var ki bu hediyeleri kaybeden. O yüzden yazık. Yani bir şeyin peşine düşmüşseniz onun peşini bırakmayın. Benim seni bulma gibi bir şansım yok. Eğer öyle bir şey bekliyorsan çok beklersin. Çünkü benim seninle görüşebileceğim, sana ulaşabileceğim hiçbir kanal yok. Ama senin bana ulaşabileceğin birçok kanal var. YouTube'dan yazarsın. Discord sunucumuza gelirsin. Oradan beni bulabilirsin. Yani senin bana ulaşabileceğin birçok yer var. Ama benim sana ulaşacağım hiçbir yer yok. O yüzden geleceksin. Benden hediyeni isteyeceksin. Biz de sana hak ettiğini vereceğiz. Şimdi paketleri biraz göz attım. Ee, dediğim gibi bu müzik hediyesi, yani müzik kilidini aç. O da Speed'de aynı Robux değerinde iki yüz Robux'tu. Benim için fark etmiyor. Onu da alabilirim size. Ama bir şey daha söyleyeyim. Hakikaten günden güne o kadar çok zam geliyor ki Robux'lara. Yani inanamazsınız. Geçtiğimiz hafta farklı bir fiyat, bu hafta farklı bir fiyat. Mehmet'in premiumunu aldık. Bir kişinin daha hayallerini gerçekleştirdik. Öyle söyledi. Abla hayallerimi gerçekleştirdin dedi. Böyle şeyleri duyunca ben hakikaten çok mutlu oluyorum ya. Yani bir çocuğun hayallerini gerçekleştirmek benim için çok güzel bir ayrıcalık. Hakikaten siz alıyorsunuz bunu bir ayrıcalık olarak hissediyorsunuz ama benim için daha bambaşka bir ayrıcalık. Yani birilerini mutlu etmek, bir çocuğu mutlu etmek beni hakikaten çok mutlu ediyor. O yüzden bunun için çaba gösteriyoruz. Ne yapacağız? Eğer premiumlar biterse, eğer listede kimse kalmazsa, dediğim gibi kimse de gelip sunucuya hediyesini almazsa ondan sonra farklı bir projeyle geleceğiz. Ama ilk önce premiumları bir bitirelim. Biterse farklı bir projeyle, bir de konuşabilsek farklı bir projeyle geleceğim. Şu an sadece düşünme aşamasındayım. Ee, gerçekleşip gerçekleşmemesi bu premium listesinin bitmesine bağlı. Biterse aklımdaki projeyi de gerçekleştirdiğim zaman onun için de çok mutlu olacaksınız. Çünkü her zaman sizin menfaatinize işleyen bir kanal burası, bildiğiniz gibi. Mehmet arkadaşımızı görüyorsunuz. Premium sahibi oldu. Bir de bir şey fark ettim. Bu premiumu hemen aldıktan sonra hız paketini o anlık kullanabildiğimi fark ettim. Daha sonradan hatta Uğur'a bu hediyeyi verdikten sonra, premium verdikten sonra Uğur dedim herhalde paketleri birleştirmişler.
Yani iki yüze getirdim hızı. iki yüz yazıyorum. Yani bildiğin hızlı gidiyor yani. Demek ki o anda hani ne bileyim ödülü aldığın için o anlık bir şeymiş yani. Yok abla dedi, ben dedi yaptım denedim ama olmadı dedi. Demek ki o anlık bir şeymiş. Hatta dedim Uğur bak videoda izle. iki yüz yazıyorum, onaylandı. Tikini de gösteriyor. Yani o yeşil tik var ya, onu da gösteriyor. Yani demek ki dediğim gibi hani ilk aldığın zaman o hızı kullanmana belki izin veriyor olabilir. Bunu da o zaman öğrendim. Ben uzun zamandır buraya girmiyorum. Yani Brookhaven'a girmiyorum. Birçok şey değişmiş. Yani o kadar çok özellik gelmiş ki hatta iki tane premiumlu aracın bile ücretsiz olarak premiumsuzların kullanımını açmışlar. Bu çok güzel bir şey. Ama tabii ama premium ayrıcalığı çok daha farklı. Kullandığınız evler, kullandığınız araçlar, bunlar gerçekten fark ettiriyor. Yani araçları açmış, iki tane araç açmış ama iki mi üç mü bilmiyorum, aklımda kalmadı. İki tane araç açmış ama diğer yandan premiumlu olduğunuz zaman ne bileyim birçok erişimi sağlayabiliyorsunuz. Ne bileyim evler daha farklı. Yani her yerde bunun ayrıcalığını yaşıyorsunuz. Çünkü e, Mehmet bile bana söyledi. Mesela oyuna girdim abla dedi Brookhaven'a. Premium'dan önce girdiğim zaman çok farklıydı. Bir de premium aldıktan sonra girdiğimde işte hatta şunu anlattı. İki kişiye denk gelmiş. İkisi de premiumsuz. İşte bir, birinin koruması olmuş. Sonra işte Mehmet'le bir iki sohbet edince işte premium olduğunu görünce ben senin koruman olayım mı demiş. Yani çocuklarda bu var yani. Hani yok diyemeyiz. Yok diyen yalan söyler. Bu ayrımcılık oluyor maalesef. Dediğim gibi hep farklı farklı o kadar çok şey değişmiş ki farklı farklı evler gelmiş. Şu evlere biraz göz attım. Hep farkındaysanız hep süslenmiş, püslenmiş. Dedim bu kesin kızların evi. Bunlar kızların işi. Çünkü erkeklerin aklına gelmez böyle şeyler. Yani bunlar kızların evi dedim. Baktım biraz göz gezdirdim. Evet, kızlar kızlar her yerde elinin değdiği her şeyi güzelleştiriyor. Vallahi bravo kızlar. Kızlar demişken bu arada ee, çocuklar şimdi hep erkek kitlemiz olduğu için bu konuda beni çok yalnız kalmış hissediyorum. Kızlar lütfen siz de aramıza gelin ya. Abla biz de buradayız. Senin yanındayız deyin. Hadi erkekleri biliyorum, onlar e, hepsi benim canım. Hatta sunucudakilerin hepsi o kadar değerli ki benim için. Ama kızları da aramızda görmek istiyoruz. Kızlar da desin abla senin arkandayız biz diye. Evet, videomuz bitti çocuklar. Sen de bu güzel hediyeye kavuşmak istiyorsan yapman gereken şey çok basit. Bol bol yorum atıyorsun, bol bol beğeni atıyorsun ve bu hediyeye kavuşuyorsun. Yani listeye adını yazdırdıktan sonra gerisi bende. Kanalımıza abone olmayanlar varsa lütfen abone olun. Videomuzu beğenin. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın çocuklar.